Evet gençler, bugün sizlere iki tane çok tatlı AYT tipinde soru çözeceğiz. Bundan önceki sorulara bakmadıysanız muhakkak bakın. İki günde bir soru atmaya devam ediyorum. İlk sorumuzda hemen başlayalım. İlk sorumuz, baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden Px polinomu için bu verilmiş. Px polinomunun bir kökü sıfırdan farklı sabit terimidir. Sabit terimi. Px polinomunun 2x artı 1 ile bölümünden kalan nedir diyoruz. Şimdi bakın, burada şunu yapıyoruz. Bu ifade ne demek? Önce şuna bir bakmamız lazım. Bu ifade şu demek. İkinci dereceden bir denklemse bu polinom, ikinci dereceden bir denklemse bu bir paraboldür. Şimdi parabolde bu ifade ne demek? Bu ifade şu demek. Diyelim ki gençler şöyle bir parabol aldınız ve burası eksi 2, burası atıyorum 4 oldu. Ya da buraları almayalım. Eksi 2'ye 4 şu içeride alalım. Yani burayı eksi 1 alalım. Şurayı da 3 alalım. Eksi 1 ile 3'ün gittiği yerler y ekseninde aynı ise, y ekseninde aynı ise eksi 1 ile 3'ün toplamının yarısı bize neyi verir? Buradaki r ifadesini verir. Yani toplamını atıyorum. Burası kaç çıktı? 2 çıktı. Yani bu iki değer parabolde aynı noktaya gidiyorsa bunların toplamının yarısı bize r'yi verir. Yani burada şu ne demek o zaman? Parabolde bakın burada bu ikisi aynı noktaya gidiyor. Burada olduğu gibi. O zaman x ile 2 eksi x'in toplamının yarısı bize neyi verecek? R'yi verecek. Bunlar gitti. R eşittir kaç çıktı gençler? 1 çıktı değil mi? R'miz 1 oldu. R'yi bulduk. Bu bizim işimize yarayacak. Sonra devam edelim. Şuradan Px eşittir ne demiş? Px burada şunu demiş. Baş katsayısı 2 olan 2x kare artı bx artı c gibi bir ifadeymiş. Peki R'yi ben 1 buldum ya. Buradan R'yi nasıl buluyordum? R eşittir eksi b bölü 2a'ydı değil mi? Eksi b bölü 2 çarpı 2'den 4. O da eşittir 1'den. B kaç çıkar buradan? Eksi 4 çıkmış oldu. Bakın B'yi de bulduk. B'yi de bulduk. Bu da güzel. Hemen şurada yukarıda yerimiz var. Oraya yazalım. 2x kare ne oldu bu parabol? 2x kare eksi 4x artı c oldu. Parabol. Eksi 4x artı c oldu. Şimdi bir kökü bunun neymiş? Sabit terimidir. Sabit terimi ne? Bakın sabit terimi c değil mi parabol? C. O zaman ne yapıyorum? Bir kökü bu olduğuna göre x yerine c yazıyorum ve eşittir 0 diyorum. Çünkü kökü olduğu için ne olacak? 0'a eşit olacak. Ya burası ne olur? 2c kare oluyor. Eksi 4c eksi 3c ediyor. Eşittir 0'dan. 2c kare eşittir 3c'den. C'ler gider. C eşittir buradan kaç çıkar? 3 bölü 2 bulmuş oluruz. 3 bölü 2 buluruz.
Şimdi bu 3 bölü 2'yi götürüp yukarıda yerine yazarsak. Yukarıda yerine yazdık. Px polinomumuz ne oldu? Px eşittir 2x kare eksi 4x artı 3 bölü 2 oldu değil mi? Artı 3 bölü 2 olmuş oldu. Ha, bakın Px buna eşit ya. Burada Px'in 2x artı 1 ile bölümünden kalan, yani burayı 0'a eşitliyoruz. X'i gördüğümüz yere ne yazıyoruz? Eksi 1 bölü 2. Yani bize sorduğu P eksi 1 bölü 2'yi bulacağız biz. 2 çarpı eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'tür. Eksi 4 çarpı ne yazıyorum? Eksi 1 bölü 2 yazıyorum buraya da. Artı 3 bölü 2 yazıyorum. Bunları topladığımız zaman ne olur burası? 2 bölü 4 artı 4 bölü 2 artı 3 bölü 2. Tabi burası 1 bölü 2 eder. 1 bölü 2 eder. Ve buradan ne çıkar burası? 8 bölü 2'den cevabımız buradan ne çıkmış olur? 4 çıkmış olur. Evet, bir diğer parabol sorusu da bu. Burada ne yapacağız? Hemen bakalım. A ve B gerçel sayılar kümesinde orijinden geçiyormuş. Bakın orijinden geçiyor. Bu önemli bizim için. Y eksenine göre simetrinin alınmasıyla Gx elde ediliyor. Şimdi bakın orijinden geçiyorsa bu şu demektir. Eşittir y diyoruz ya biz buna. Yani burası ne oluyor? X ile Y'ye 0 veriyoruz. B eşittir. Ne oluyor buradan? 0 çıkıyor değil mi? B eşittir 0 çıkıyor. Bu bizim için önemli. Orijinden geçiyorsa nedir? X ve Y'ye 0 verirsin. B'yi bulursun. B eşittir 0 çıkar. Bu elimizde dursun. Şimdi hemen parabolümüzü çizmeye çalışalım. Şu şekilde bakın. Demiş ki bizim parabolümüz ne oldu şimdi? Şunu şuraya aldım getirdim. Y eşittir x kare eksi ax parabolü oldu. Çünkü b'yi 0 buldum. Bunun kökleri nelerdir? X parantezinde x eksi a, yani bir kökü 0, diğer kökü a olan ve x karenin katsayısı artı olduğu için kolları şu şekilde yukarıya doğru olan bir nedir bu? Parabol. Kolları yukarıya olan bir parabol. Şu şekilde. Merkezden geçiyor. Şimdi bunu hallettik. Diyor ki y eksenine göre, yani şu parabolün, şurada çizmiş olduğum parabolün y eksenine göre bu fx. Y eksenine göre simetriği de şu değil midir arkadaşlar? Şöyle çizersek şurası yani. Bu da y eksenine göre simetriği değil mi parabolün? Biz buna da ne diyormuş? Gx diyormuş. Y eksenine göre simetriği bu. Şimdi diyor ki F ve G noktanın tepe noktaları ile. Peki bunun tepe noktaları nelerdir? Hemen bakalım. 0 ile A'nın toplamının yarısı burası A bölü 2 mi etti? Hemen şurası simetrik olduğu için burası da eksi A olacağı için burası da ne olur? Eksi A bölü 2 eder değil mi?
Tepe noktaları ile orijini köşe kabul eden. Bak tepe noktaları burası ve burası aldım. Orijin de burası. Burayı ne kabul ediyormuş? Köşe kabul eden bir ne çiziyoruz şurada? Üçgen çiziyoruz. Bakın şuradan bir üçgen çiziyoruz. Köşe kabul eden üçgensel bölgenin alanı A kareymiş. Tamam, bu uzunluk nedir? Buradan burası A değil mi? A bölü 2, A bölü 2 daha uzunluğu A eder. Bize neresi lazım şimdi? Şurası lazım. Burası da tepe noktasının K'sı değil mi? Şu nokta. K'sı değil mi? K'yı nasıl buluyoruz biz tepe noktasının K'sını? R'yi biliyorum. Değil mi burada? R'yi biliyoruz. Götürüp R'yi şurada yerine yazarsak şu fx'ti ya burası. Burası fx'ti. Yerine yazarsak yani A bölü 2 yazıyorum yerine. Şurada da A bölü 2'nin neyi diyorum? Karesi eksi A çarpı A bölü 2 değil mi? Bize K'yı vermeyecek mi? Yani yüksekliği vermeyecek mi burada? A kare bölü 4 eksi A kare bölü 2 etti. Bunu 2 ile genişletirse ne olur bunun yüksekliği? A kare eksi 2A bölü 4 eder değil mi? A kare eksi pardon şurası A kareydi. 2 ile şunu şu şekilde alalım hemen. Burayı hemen silmiş olayım. Ne olur? Burası 2 ile genişlettiğimiz zaman eksi A kare bölü 4 etmiş olur değil mi? Bakın tepe noktası ne oldu? Yani K'sı eksi A kare bölü 4 etti. O zaman alan nedir? Tabanı A. Yüksekliği uzunluk olarak A kare bölü 4'tür değil mi yükseklik? A kare bölü 4 taban çarpı yükseklik bölü 2. O da neye eşitmiş alanı? A kareye eşitmiş. A kareye eşit. Buradan ne olur? O zaman A küp eşittir 8 A kare eder değil mi? A eşittir buradan kaç çıkar arkadaşlar? 8 çıkmış olur. A ile A kareyi çarp. A küp bölü 4, A küp bölü 8 olur. 8 de burayı çarpırsın. A küp eşittir 8 A kare eder. A da buradan ne çıkmış olur? 8 çıkmış olur değerli gençler. Gençler görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalımın içerisinde her zaman dediğim gibi gezin. Kanalın içerisinde de orijinal sorular bulacaksınız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.